Ve burada da biri neceften, diğeri altından ve firuzekari işlemeli bir e, gülabdan var. Firuzekari sözünden de kısaca söz edelim. Firuzeleri incecik e, tabakalar halinde kesiyorlar ve buradaki bu ajur işine, yani delik işin aralarına yerleştiriyorlar. Bakın burada gördüğünüz gibi çok iyi görünmüyor. Çok uzakta olduğu için ama e, firuzeler bu şekilde yerleştirilmiş. Bir detay koydum mu diyorum, koymamışım. E, evet. E, yine bu renkli taşlarla devam edersek bir topuz var karşımızda. E, bir savaş gereci ama törenlerde kullanılan bir savaş gereci. Altta Kanuni Sultan Süleyman'ı bir topuz taşırken betimlenmiş olarak görüyorsunuz. Bakın omuzunda e, topuzu taşıyor. Bilmiyorum seçebiliyor musunuz? E, diğeri ise e, Yavuz Sultan Selim Levni'nin fırçasından e, elinde tutuyor topuzu. Bu topuza çok benzer e, örnekler bunlar. O bakımdan bunları yan yana koydum. E, ve e, nasıl kullanıldığını, e, betimlemelerde de özellikle yer aldığını e, göstermek için. Bu e, yine herkesin tanıdığı bir parça. E, hikayesi de olan bir parça. Bilmiyorum vaktimiz var mı? Çok mu konuştum?
Buyurun hocam. Estağfurullah.
E, e, bu bir on sekizinci yüzyıl parçası. Zaten bunu görüyorsunuz. on sekizinci yüzyılın özelliklerini çok iyi bir şekilde gösteriyor. O dönem e, hem geleneklerin muhafaza edildiği hem de Batı'ya büyük bir merak olduğu bir dönem. on sekizinci yüzyıl çok enteresan bir yüzyıl. Ee, yani üzerinde, yalnız üzerinde çalıştığım için söylemiyorum. Sahiden hani derler ya, çocuğum olduğu için söylemiyorum. Sahiden çok güzel. Ee, bana göre öyle. on sekizinci yüzyıl çok şey söylüyor bize. Ee, tam bir geçiş dönemi, karma e, zevkler var burada. Ee, bu aa, kabzasında son derece iri üç kaboşon zümrütün yer aldığı e, bu hançerin öyküsü şöyle. E, Birinci Mahmut, Sultan birinci Mahmut dönemi, yani üçüncü Ahmet'ten sonra on sekizinci yüzyılın ilk yarısı ortalarına doğru e, İran ile savaş, her zaman savaş var, e, bitiyor, bir anlaşma imzalanıyor e, bin yedi yüz kırk yedi yılında ve e, evet, tarihçilerimiz var burada tabii.
Ve e, hemen ardından Nadir Şah olağanüstü hediyeler yolluyor. Bunlar gösteri tabii. Yani Hindistan'daki e, fetihlerinden aldığı şahane bir tahtı yolluyor mesela, şu anda hazinede bulunuyor o taht. E, e şimdi ne olacak? Buna karşılık verilecek. Çünkü diplomatik hediyeler açısından da mücevher çok önemli. Apayrı bir konferans konusu olabilir. Yalnızca diplomatik hediyeler. E, ona bir şey hazırlanması lazım. Öyle bir şey ki yani altta kalınmayacak bir şey. E, mücevherin gücü de burada. İşte bu karşınızdaki e, hançer hazırlanıyor. Başka birçok şeyin yanı sıra e, bu da hazırlanıyor. E, gerçekten görkemli bir örnek. Yalnız e, bu e, kaboşon zümrütleriyle değil, üzerinde kullanılan e, elmaslarla, pırlantalarla, e, sonra hemen kabzasının içine yerleştirilmiş olan İngiliz saati, tam yine o dönemin meraklarını e, gösteren bir şey. E, ayrıca e, bakın kının tam ortasında harikulade bir mine işçiliğiyle adeta bir natürmort var. O dönemin zevkini yansıtan bir e, meyve sepeti var. Bütün bunlar bu parçayı çok ilginç kılıyor. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz altmışlarda hatta e, bunun filmi de yapılmıştı. E, saraydan bunun çalınmasını konu alan e, bir polisiye e, film de yapılmıştı. Yani tüm dünyada da ünlü olan bir parça. Benim için taşıdığı önem e, çok tipik bir on sekizinci yüzyıl örneği olması, bütün özelliklerini üzerinde taşıyor olması. Yazı kutularına geçelim. E, yazıya hatta çok önem verilmiş biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. E, ve yazı kutuları da harikulade mücevherler. Burada birkaç örnek görüyorsunuz. Üstteki neceften yapılmış, yine altında boyanmış kağıt var. Ortadaki Çin porseleni üzerine bezenmiş. E, diğeri ahşaptan, abanozdan yapılmış e, kalem kutuları bunlar, e, yazı kutuları. Ve Kur'an-ı Kerimler elbette e, çok sayıda mücevher Kur'an cildi var. Bunlar e, iki örnek, bir de detaylarını çıkardım. Bakın yukarıdaki işte Firuzekari denen işçilikte işlenmiş, e, oraya bir şey detay çıkarmışım. Ve yine bol firuze, bol yakut kullanılmış inciler de var e, soldaki örnekte. Ve e, burada da yine taşa olan, e, değerli taşa olan yaklaşımın özelliklerini de e, görebiliyorsunuz. Bu da e, çok ilginç bir örnek. E, bu da herkese ilk bakışta Kur'an kabı gibi geliyorsa da değil.
E, bu Sultan üçüncü Murad'ın şiirlerini topladığı divanın kabı. Şiirlerine ne derece önem verdiğini de e, görüyoruz burada. Ve son derece e, görkemli bir örnek. Tam bir on altıncı yüzyıl sonu örneği, o dönemin e, zevkinin örneği karşımızda. E, tüm bezemesi, motiflerine baktığınız zaman zaten o dönemin tezhibi var adeta karşınızda. Onun mücevhere dönüşmüş hali ama e, burada. E, bunun da e, birçok hikayesi var. Yazdığım kitapta şimdi anlatamayacağım. Siz e, bunu istiyordunuz ama e, <laughs> bunu yapamayacağım şimdi. Vakit kalmadı. E, evet, şimdi biraz giyim kuşama bakalım. Yani giyilen mücevhere bakalım. Mücevher giyilir mi? Giyilir, evet. Böyle giyiliyor. Ee, Osmanlı giyiminin en önemli parçası kaftan biliyorsunuz. Ee, ve kaftanın iki yakasını, iki göğsünü bir araya getiren e, şeritlere de çaprast deniyor. Çaprast. Hmm, ve e, bunlar çoğunlukla e, mücevher oluyor. İşlemeli taşlarla işlemeli oluyor. Burada gördüğünüz e, örnek gibi e, bakın e, bu Sultan e, dördüncü Murat'ın, e, dördüncü Mehmet'in e, portresinde harikulade çapraz örnekleri görüyoruz. Arkadan pek seçilmiyor galiba ama e, burada da elimizde çok az çapraz örneği kalmış. Alttaki örnek e, Topkapı Sarayı'ndaki tek örnek aslında. Yani mücevher çaprazlı olarak. Bunlar çok bozulmuş anlaşılan. Giysilerle değiştirildiği, eskidiği için. E, üstteki örnekler ise yine Kremlin'den geliyor. Orada e, kalmış bunlar ve e, buraya geldiği zaman sergi e, sergilendiği zaman ben de bilmiyordum onların varlığını ve tüm o büyük sergide beni en heyecanlandıran şey bu vitrinin küçücük bir köşesindeki çapraslar oldu. Çok sevindim böyle bir örnek mevcut diye. E bakın e, örnek, görsel örneklere bakarsak Levni'nin bir figüründe çapraz değil ama e, alt, karşılıklı altın düğmeler. Bu da bir çapraz e, biçimi, e, varyasyonu olabilir. Ve e, diğerinde ise e, Sultan üçüncü Mustafa, başında yine tanıdığımız o e, sorguç. Ama esas burada dikkatimizi e, tamamen e, silme elmas işlenmiş e, çaprazlarına çekmek istiyorum.
E, burada da Sultan üçüncü Ahmet, e, Surnameden bir e, görüntü ve e, damat Nevşehirli İbrahim Paşa yanında duruyor. Çaprazlarına bakın e, kaftanının ve e, aynı kitaptan e, gelen hediyelere baktığımız zaman ortada bakın e, bir e, tepsi üzerinde çapraslar hediye gelmiş. Özel olarak ayrı çapraz hediye de geliyor. E, belgelerde de bu var. Bakın şurada göstereyim.
Gidebilirsiniz hocam öyle.
Şunlar taşıyor. Aynalara bakalım biraz. Ee, dediğimiz gibi Osmanlı Saray Mücevheri ah, yaşamın her alanına neredeyse yayılmış. Bunlardan biri de aynalar. Ayna armağan olarak da önemli e, armağanlardan bir tanesi. Soldaki yeşim paftalar ile yapılmış bir örnek. E, diğeri yine altın üzerine yeşim e, paftalar, motiflerle yapılmış ve çok tipik e, taş yuvalarında e, yakutların e, yer aldığı, zümrütlerin yer aldığı önemli örnekler bunlar. Çok uzun uzun e, anlatamıyorum, vakit yok çünkü ama e, yine zümrüte gelirsek başka örneklere, zümrütün bol kullanılma örneği artı e, hançer örneğine gelirsek, e, bakın kabzası som e, zümrütten yapılmış bir hançer var e, ki bu hançer Yeni Cami'nin e, açılışında e, Valide Sultan tarafından, Turhan Sultan tarafından oğlu Sultan e, e, dördüncü Mehmet'e e, takdim edilmiş e, olan hançer. Böyle bir güç iletimi de e, söz konusu burada. Ve yukarıdaki ise yine som zümrütten oyulmuş bir kutu, e, bir mahfaza. Çok büyük değil bunun boyutu, yani bir avuç kadar bir e, boyut ama yine de e, zümrütten oyulmuş olunca tabii e, iş değişiyor. E, yaşamın her alanı dedik. Beşik bildiğimiz e, bir beşik de e, bu tabii tek bir kişiye ait değil. E, yeni doğan bebek kullanıyor bunu. Ee, yaşamın her alanı deyince bir de bunu koymak istedim. Ee, bu da ilginç bir örnek. Bir sünnet usturası bu. Ee, bu da gördüğünüz gibi yakutlar ve zümrütlerle bezenmiş, e, tam anlamıyla e, mücevherin çeşitlerine e, bir renkli örnek.
E, yelpaze de yine çok sevilerek kullanılan bir mücevher parçası, Van Moer'un bir tablosu ve e, yine hediye olarak getirilen o Surname-i Vehbi'den bir detay, elinde e, yelpaze taşıyan. Bu da bir on sekizinci yüzyıl örneği. Şimdi biraz kadınların e, mücevherlere nihayet bakalım diyeceksiniz. Daha az sayıda var elimizde söylediğimiz gibi. Daha çok dağılmış çünkü e, bunların e, bu örnekler. E, bu sorguç bir kadın e, sorgucu da olabilir, erkek sorgucu da olabilir. İlla kadındır demiyorum. Ama bir e, hatları dolayısıyla bir kadına ait de olabilir sadece ama padişahın da olabilir. E, sorguç kullanımının nasıl olduğunu göstermek için bu görselleri koydum. Bir Levni figürü, diğeri ise daha geç bir dönemden e, saraydan bir kahya kadın e, figürü. Baş süslemelerine dikkat edelim. E, tabii başın süslenmesi erkeklerde olduğu kadar kadınlarda da çok var. Bu bir e, gelin e, figürü. Kırmızı duvağını yüzüne örtmüş, iki e, sorguç takmış, arkasında da çeyizinden bir bölüm e, sergiliyor. E, sağdaki ise saraydan e, bir e, gelin sorgucu. E, yani e, padişahın kızları e, takabilir e, bunu. Ama daha sonra bu tür şeyleri bir de e, bazen e, Mekke'ye, Medine'ye yollanan e, hediyeler arasında da yolladıkları oluyor. E, gelin sorgucu olarak e, söylememizin nedeni, e, bakın buradan sanki buğday başakları çıkıyor, bir e, hilal onu tutuyor. Altta bir fiyonkla toplanmış, yani bir bereket e, simgesi e, gibi e, söyleyebiliriz bunu.